İstanbul'a birkaç gündür yağmur yağıyor. Bu yağmur İstanbul'a ne sağlayacak? Barajları doldurabilecek mi? Özay Erat, İSKİ Genel Müdürü Şafak Başa ile görüştü. İstanbul'un suyunu konuştu.
İSKİ Genel Müdürü Doktor Şafak Başa'yla bir araya geldik ve sorduk. Malum beklenen yağmur bulutları İstanbul'un üstünde. Üstelik yağmur da yağıyor. Peki bu yaz İstanbullu susuzluk yaşayacak mı? Barajlardaki son durum ne? Doktor Başa her birine tek tek cevap verdi. Merak ediyorsanız hemen belirtelim, birkaç gündür yağan yağmur barajlara yaradı.
yüzde yirmi sekiz buçuğa kadar düşmüştü barajlarımızın doluluk oranı ama bugün itibariyle tahmin ediyorum yüzde kırk ikiyi geçeceğiz. E, bu şekilde bu artış trendi Nisan ve Mayıs aylarına devam ederse inşallah biz su yılımızı e, sonbaharı e, rahat bir şekilde geçireceğimizi düşünüyorum.
Ama yine de sevinmeyelim çünkü.
E, kurak bir sezondan geçtiğimiz doğru.
Ama
İnanıyorum ki e, vatandaşlarımız inşallah yazı susuz geçirmeyecekler.
İSKİ bunun için alternatif projeler hazırlıyor. Mevcutta da alternatifleri var.
Hani İstanbul susuz kalacak mı kalmayacak mı bu tartışmalara girmeyelim. Çünkü biz sadece barajlardan su almıyoruz.
O nedenle
Buradan özellikle şunu ifade edeyim. Barajlar İstanbul'un tek su kaynağı değil. Barajları biz rezervuar olarak kullanıyoruz. Yani depolama alanı olarak kullanıyoruz.
kentin su ihtiyacı daha çok çevredeki nehirlere kurulan regülatörlerden sağlanıyor.
Özellikle iki yüz kilometre öteden Melen, Yeşilçay regülatörlerinden ve Istrancalardan su getiriyoruz. Günde üç milyon metreküp suyun çok önemli bir kısmını, yani yüzde yetmişini seksenini esasen bu regülatörlerden alıyoruz. Biraz enerji maliyetleri açısından üzerimize ciddi büyük ama biz şu anda barajlarımızı dolu tutmaya çalışıyoruz. Barajlarımızdan mümkün mertebe su vermemeye çalışıyoruz. Onları yaz için rezerv ediyoruz.
İSKİ İstanbul susuz kalmasın diye çalışıyor. En önemli hedefi de yılan hikayesine dönen Melen Barajı'nı faaliyete geçirebilmek.
Melen Barajı bitmiş olsaydı bugün bu e, sıkıntıyı ve stres de çekmeyecektik. Gövdesindeki çatlaklar, çatlaklardan dolayı bitirilemedi. E, bitirilmiş olsaydı bir milyon metreküp su toplama, biriktirme kapasitesine sahip bir barajımız olacaktı. Ve böylece İstanbul'a bir yıl boyunca hiçbir yağmur gelmese bile tek başına İstanbul'un su ihtiyacını karşılayacaktı.
Barajdaki çatlak için üst üste ihale açılıyor ama hiçbiri sonuçlanmıyor. Yani ihale krizi yaşanıyor.
Biz D S I ile sürekli görüşme halindeyiz. Yeni bir onarım projesi hazırlanma konusunda ihaleye çıkıldı. Onun da ma- maalesef yine iptal olduğu söyleniyor ama Melen Barajı İstanbul su güvenliğinin için son derece önemli bir e, e, proje. Dolayısıyla bunun e, bitirilmiş olması e, ve bir önce İSKİ'ye teslim edilmesi son derece önemli.
Bu arada öğrendim ki deprem korkusu İstanbulluları şehir dışına su havzalarına yöneltmiş.
Su havzalarımız çok kıymetli, değerli. Buralarda özellikle son dönemde maalesef bu deprem olgusundan sonra kaçak yapılaşmalar falan arttı. Onlara karşı Yıkımlar uyguluyoruz. Su havzalarımızı koruyoruz, ağaçlandırıyoruz.
Yani işin özü İSKİ İstanbul susuz kalmasın diye çabalıyor. İstanbullulardan da kendilerine destek olmasını istiyor.
yüzde onluk bir e, şeyi keserse, tüketimi keserse biz çok rahat bir şekilde bu sezonu aşarız diye düşünüyorum yani.
Efendim duydunuz aslında İstanbul'daki kuraklık problemini, susuzluk sorununu halletmek evet İSKİ'nin ama aynı zamanda İstanbul'da yaşayan İstanbulluların yani bizlerin görevi.